Birileri ayıkıp da gelmeden karnımızı doyuralım.
Ustalar yoruldu, yatıyorlar da.
Ustalarımız iyicene yoruldu. Burada yatıyor. Burası oturma yerimiz. Bu tarafımız mutfak. Bu tarafı da oturma yeri yapacağız. Bir dahakine inşallah.
Girişi de çek öyle.
Tamamen bitti her şeyimiz. Burası annemlerin odası.
Işığı yak da çeksen öyle gözüküyor mu?
Şuranın konuşlarını ayarlayın da.
Evet, dışarıdan da kapatılmış hali. Çok şükür bitirdik bunu da.